Arkadaşlar merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayız. Normalde yanımda hep Nefise olurdu. Bugün başka bir versiyonumuz var. Ortanca kardeşim Hicret.
Hi.
<laughs>
<laughs> Merhaba.
Bugün ne yapacağız? Sosyal medyada hep görüyoruz böyle videoları, manzara videolarını, yürüyüşlerini slow motion şekilde arkaya, evet slow motion, arkaya bir de güzel bir müzik eklenerek böyle manzaralar eşliğinde güzel videolar oluşturuyorlar ve biz de onları izliyoruz.
Slow motion. <laughs> Aynen.
Neden biz yapamayalım ki dedik ve bugün o çalışmaları yapıyoruz. Çalışmaları. <laughs> Evet, bugün o çalışmaları yapıyoruz.
Aynen. Düşe kalka o çalışmaları yapıyoruz.
<laughs> Evet, düşe kalka.
Ufak bir kaza geçirdik gelirken. Maskemi de takayım oğlum, ceza yiyeceğiz şimdi.
O zaman çalışmalara başlayalım. Hadi geçelim.
Slow motionlarımızı paylaşırken görüşmek üzere. Neyse orayı kes.
<laughs>
Ağaçta şey.
Başla. Başlamadın.
Tekrar.
Tekrar. <laughs> Başla. Başla. Ah, geri gel, geri. Düz bir alanda başlayalım. <laughs> Düştüm. Başla. Tamam.
Look what you've done. Look what you've done. Dumb boy, da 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 dum dum boy. Dumb boy, da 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 dum dum boy. I'm a lover, I'm a psycho. I burn your house down with a smile. You'll be sleeping with one eye closed. I leave you messed up for a while. I showed you the world and I gave you the key, but you let it go for one night, boy. Now that I know.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyoruz ya? Takılıyoruz öyle.
Merhaba. <laughs>
Arkadaşlar manken olmak çok zor. <laughs>
İnsan artist olmasın. Koşarak atla. Aşağıya.
Bir dakika.
Tekrar. Hadi git.
Abi!
Git git.
Abi! Abi! Abi bir dakika!
Gidin.
Abi!
Gel. Hoppa. Evet. Tamam.
Look what you've done.
Look what you've done. Dumb boy, da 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 dum dum boy. Dumb boy, da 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 dum dum boy. I'm a lover, I'm a psycho. I burn your house down with a smile. You be sleeping with one eye closed. I leave you messed up for a while. I showed you the world and I gave you the key, but you let it go for one night, boy. Now that I know
Kayıt. Arkadaşlar çalışmalara devam ediyoruz.
Ve sırada ne var?
Sırada ne var? Sahil kenarında drone çekim yapacağız. Köpekler drone'u gördüğü zaman kovalıyorlarmış.
Yani dikkat et, seni kovalayabilirler.
Yani drone'u sen uçuracağın için sıkıntı yok.
Senin etrafında uçacağı için.
Öyle şeylerden bahsetmemiştik daha önce. Beni şuradan kaç defa atlattı. Bir de atlamamı beğenmiyor. Az düzgün atlasana, yüksek atlasana diyor. Peşimden de köpekler atlıyor. Neyse, daha fazla şikayet etmeyeceğim.
Küçük bir drone'umuz var. Onunla eğleneceğiz.
Abimin küçük oyuncağı havalandı. Şimdi biz yine çekimlere devam ediyoruz ama çok soğudu hava var ya, deniz kenarında kıçımız üşüdü yani. Ne yaptığımızı ben de çözemiyorum. İnşallah güzel şeyler olacak.
I'ma make it rain and it won't stop pouring. Dumb boy, da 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 dum dum boy. La da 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 dum dum boy, da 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 dum dum boy. Look what you've done. Look what you've done. Look what you've done. Dumb boy, da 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 dum dum boy. Dumb boy, da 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 dum dum boy. I'm a lover, I'm a psycho. I burn your house down with a smile. You be sleeping with one eye closed. I leave you messed up for a while.
Çok üşümüştüm. Çay, salep bir şeyler satan biri geldi <laughs> ve ısınacağız.
Aynen öyle. Tavuk sadece dükkanda oturuyor.
Orada işin yok. Orada yiyecek bir şey yok. Hadi yavrum, orada yiyecek bir şey yok ama. Senlik bir şey yok burada, tamam mı koçum? Abi telefonu falan kullanırlar ha.
Arkadaşlar abim drone köpek kovalıyor. Aslında köpekleri çok sever ama şu anda geç olduğu için mecbur kovalamak durumundayız. Neyse o zaman çekimlere devam. Artık gitmeliyiz.
Bak kameraya. Hayır dönmeyecek. Bu sefer sen bu tarafa doğru yürürken geri geri gidecek, tamam mı? İki taz daha geri, suyun gelmediği yere kadar yürü. Olmadı. Tekrar yapacağım ben.
Gençler, bu gece çekimlerimiz burada biter. Hala drone uğraşsa da ben sonlandırdığımızı düşünüyorum.
Bu arkamda gördüğünüzde YouTuber adayı
Hayır hayır böyle bir şey yok. <laughs>
<laughs> elinde gimbal'ı bile düzgün tutuyor. Bayağı güzel tutuyor gimbal'ı.
Gençler aslında selfie çekmek istiyorum ama ama bu selfie çubuğu olmadığı için çekemiyorum. O yüzden videodan kırpacağız. Gel.
Fotoğrafım kötü. Bak.
Bu mu kötü hali?
Evet. Arkadaşlar çekimlerin sonuna geldik. Hicret'e güzel bir slow motion, o işte sosyal medyada gördüğümüz artistik kliplerden bir tane yapmaya çalıştık. Montajlayıp sizlere izleteceğiz. Bakalım biz de denedik. Olmuş mu? Neyleri bekliyoruz?
Oldu. Abonelikleri ve be
Onları değil oğlum, onlara daha geçmedik. Yorumlarınızı bekliyoruz. Notlarınızı bekliyoruz. Kaç puan verirsiniz? on üzerinden kaç puan verirsiniz çektiğimiz klibe? Onu bekliyoruz. Şimdi geç. Abone olmayı,
ve beğenmeyi unutmayın. Bir de paylaşın.
YouTuber olmadı Nefise olsaydı ne güzel derdi. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın diyelim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Wahran.